Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere L G S'ye girecekler için özel bir video çekmek istedim. Çünkü biliyorum yarın L G S var. Ben de tam üç yıl önce işte bu zamanlar bu stresleri yaşıyordum. O yüzden bana da yazan çok kişi olunca dedim sizler için bir rahatlama, bir tavsiye, motivasyon videosu gelsin. Arkadaşlar ben L G S zamanımda YouTube'la L G S'yi aynı anda götürmeye çalışıyordum. Son denemelerim benim dört yüz seksen beş beş yüz bandıydı. Bu arada ben yüzde ikiye girdim L G S'de. Yani o yüzden demem o ki her an her şey olabiliyor. Çünkü o sınav anı ve hayatınızın ilk önemli ciddi sınavı. O yüzden de bazı aksaklıklar yaşanabilir. Tabii ki yaşanmayabilir. Ben sınav anında her çözemediğim soru için şunu düşünüyordum. Evet, şu an Kabataş gitti. İşte yok şu an Atatürk Fen gitti. Şu an işte e, Hüseyin Avni gitti. Şu an Cağaloğlu gitti falan. Ve hani listeyi o kadar ezberlemiştim ki böyle tık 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 böyle beynimde sürekli lig düşürüyordum. O yüzden de o psikolojiyle daha da çok beynim karıştı. Hani çünkü bir dur yani, bir soruyu çöz istersen. O yüzden kesinlikle sınavda beyninizi e, sınav sonunda neler olacağıyla oyalamayın. Ya da atıyorum sonuçlar açıklanınca ne olacağı hakkında oyalamayın. Çünkü o anda doksan dakikalık bir süre vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ya da altmış mıydı? Hiç hatırlamıyorum. doksan dakikanız varsa o doksan dakika senin o sınavı çözmen için. Çıkışta ne olacağını düşünmen için değil. O yüzden buna çok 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 dikkat edin bence. Yani tek verebileceğim önemli tavsiye aslında bu. Yani çünkü e, bu böyle genelde şeyde oluyor. Zor bir soruyu yapamadığınızda, hani ilk bıraktığınız boşta ya da belki üçüncü bıraktığınız boşta, hani ne zaman dank ederse. Ve benim sözelim gerçekten çok güzel geçmişti ve zaten e, yüz almıştım dedim. E, fulllemiştim sözeli ben. Ama matematikte ilk bir açtığım kitapçığı o her şey çok kolay görünüyordu. Çok sevinmiştim. Hani dedim okey okey yani tamam geliyor. E, ondan sonracığıma sonra bir yapamadım. Moralim bozuldu. Ondan sonra işte bu lise kaydırma muhabbetini e, kendi kafamda şey yapmaya başladım. Ama tabii ki yani ben çok mutluyum. Yani keşke şunu yapsaydım, keşke bunu yapsaydım, yok işte keşke yüzde bir olsaydı, yok sıfır beş olsaydı falan. Asla demiyorum. Hani lisemden de çok mutluyum. Lisede edindiğim arkadaşlıklarımdan da çok mutluyum. Lisede edindiğim deneyimlerden de çok mutluyum. Son bir senem kaldığı için biraz üzgünüm bu arada arkadaşlar. Çünkü yani on birinci sınıf bitti yani. Son sınavlarımı da teslim ettim. Gerçekten zaten göz açıp kapayıncaya kadar gidecek bir süre ama aynı zamanda bence bir insanın en önemli böyle en kişiliğinin oturduğu yaşlar da ilk oturmaya başladığı zamanlar lise olduğu için lisede mutlu olmaya bakmak lazım biraz da diye düşünüyorum. Aslında bence L G S E, bu sınavların, yani bu işte ciddi hayatınızı belirleyecek basamaklardan bir tanesinin en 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 silik kısmı. Çünkü gerçekten arkadaşlar hatırlamayacaksınız. Hani ben mesela L G S zamanımda herkes bana bunu diyordu ve ben asla inanmıyordum. Hani şey diyordum, hayır yani sizin umurunuzda olmayabilir ama benim çok umurumda. Bu benim hayatımın en önemli şeyi falan, hani öyle bir şey yok. Harbiden öyle bir şey yok. Bunu ilerleyen süreçlerde anlıyorsunuz. Özellikle okulunuz belli olduktan sonra anlıyorsunuz. dokuzuncu sınıf başladığında anlıyorsunuz. Hani L G S'nin aslında ne kadar küçük bir basamak olduğunu. Zaten şu anda hani L G S'nin L'si yok hayatımızda doğal olarak. Ki ben tabii ki her zaman şuna da çok inanıyorum. Hani her zaman sizin için zaten en hayırlısı ne olacaksa o olacak gün sonunda. Ona bakılırsa ben de o zaman şu anda benim yüzde sıfır beşlerlik bir liselerde olmam gerekiyordu deneme sonuçlarıma baktığımda. Çünkü planlanan buydu. Ama hayırlısı buymuş ki ben ikiye girdim. Ben şu anda bu arada özel bir okulda burslu okuyorum. Yani o L G S puanı illa bir yerlerde işinize yarıyor. Ben çünkü L G S puanımla burs aldım. Özel okul e, burs fırsatlarını değerlendirin. Çünkü çok beklemediğiniz burslar çıkabiliyor. Bana mesela gayet de iyi bir okul ve hala şu an olsa yine gidebileceğim bir okul yüzde yetmiş burs vermişti. yüzde yetmiş beş oldu. Hani oluyor bunlar. Bana mesela şöyle gelmişti. Ee, ben yüzde iki benim asla planladığım bir yüzdelik dilimi değildi. Dolayısıyla hani dünyam başıma yıkıldı. Hani ay ne yapacağım, beni kim nereye alacak falan. Hayır, aslında öyle bir şey yok. Siz hedeflerinizi o kadar yükseltiyorsunuz ki size insanların hani yani sonuç olarak doksan sekizi geride bırakmışsın. Yani anladın mı? ikidesin. O yüzden ama sizin hedefleriniz çok yüksek olduğu için dünyanın sonu gibi geliyor aslında çoğu sonuç. Ama halbuki onu değerlendirmek isteyen çok fazla insan var. Bunu çok gördüm ben L G S bitiş sürecimde. yüzde ikiye girdim görünce dünyam o kadar başıma yıkılmıştı ki. Sonra bir baktım gayet de çatır çatır her yerden burs alıyorum ben aslında. O yüzden sakın endişelenmeyin gerçekten. Yani stres yönetimi L G S'nin en önemli başlığı gerçekten. Ne kadar her şeyi bilirseniz bilin, tüm soruları çözerseniz çözün. Hani yok, stresini yönetemediğin sürece olmayacak. Sınav anında beyninizi boşaltmayı oynayın. Ne bileyim, nefes egzersizleri yapın. Böyle bir hayaller kurun bittiği zaman için böyle güzel güzel. Son gün ders çalışma muhabbeti de ben son gün çalışmış mıydım? Yani şöyle test fest çözmemiştim ama sadece hani aklımın kaldığı konulara bir daha bir göz atmıştım açıkçası. Yani onun bence çok bir şeyi yok hani. Net çalışın ya da asla çalışmayın denilecek bir şey değil. Çünkü yani hepimiz farklı farklı insanlarız. O yüzden hani kimin ne yapacağı biraz da ona kalmalı bence. Siz nasıl içinizi rahat ettirecekseniz öyle yapın. Ama bence çok çok fazla soru çözüp beyni karıştırmanın da bir anlamı yok. Şimdi orada sen başka bir yanlış yaparsın. O senin sınavdaki yanlışını tetikler falan. Hiç gerek yok. Onun dışında uykunuzu çok iyi alın. Benim Allah'tan o konularda hiç öyle dertlerim yok. Yani heyecandan uyuyamadığım hayatımda hiç olmadı. O yüzden e, o konuda ben şanslıyım. Yani direkt koydum kafayı uyudum da. Eğer böyle uyku probleminiz varsa heyecandan <laughs> dolayı ya da olacak gibiyse E, papatya çayıdır, yasemindir, bilmem ne. Uyku getiren ne varsa arkadaşlar, ayrandır, mayrandır, dikin yatın. Sabaha böyle dinç dinç güzel güzel uyanın. Yani arkadaşlar umarım e, hakkınızda hayırlısı olur ki zaten öyle olacak yani. Çünkü herkes için aslında içinde mutlu olacağı bir yerin olduğuna inanıyorum. Benim şu anki okuduğum lisenin adını ben L G S'ye girerken bilmiyordum bile. O yüzden karşınıza hiç beklemediğiniz fırsatlar, hiç beklemediğiniz insanlar, hiç beklemediğiniz okullar çıkabilir. İsterseniz size L G S'den sonra e, tercih döneminizde de yardımcı olabilecek bir video çekebilirim. Çünkü gerçekten liseler konusunda artık şeyim yani. Hangi lise nasıl olur, ne yapılır, hani iyi midir değil midir? Böyle bir şey yapabilirim. Ya da gireceğiniz liselerde ne aramanız gerektiği hakkında. Çünkü bu konuda bilinçsiz olan çok fazla insan var ve asla hani harcanmanızı istemem. Bu şekilde arkadaşlar, e, lütfen kendinizi çok fazla strese sokmayın. Lütfen çok fazla kafanızı karıştırmayın. Bu gerçekten hayatınızın ilk ve çok küçük bir adımı. Bu sizi kırk yaşınızdaki haline götürecek basamaklardan sadece böyle ilk şeylere, ilk basamaklardan bir tanesi. Evet, tabii ki gittiğiniz lise önemli mi? Bir yere kadar çok önemli. Ama aksi bir ihtimalde de e, gelecek ihtimallerinizi sıfırlamış olmuyorsunuz kesinlikle. Yani ben bunu çok iyi gözlemledim bu süreçte. Hani girdiğiniz lise kesinlikle dünyanın sonu değil. Siz kendinizi e, bulunduğunuz ortamda geliştirmeye bakın. Benim çevremde Galatasaray'dan mezun olan insanlar da var. L G S puanı daha düşük olup hani ortalamada yerleştiğiniz okullar var ya, hani oradan da mezun olan tanıdıklarım var. Ve hayatları çok böyle beklenmedik şekilde gelişti. Gelişiyor diyeyim daha doğrusu. Yani Galatasaray'dan çıkınca e, kral, işte ne bileyim başka X bir okuldan çıkınca işte defterdar olmuyorsunuz. <laughs> Yani onu anlatmaya çalışıyorum. O yüzden dediğim gibi önemli olan sizin e, kendinizi e, bulunduğunuz ortamda ne kadar geliştirdiğiniz, şeyleri isteyerek yaptığınız vesaire vesaire. Umarım sınavınız çok güzel geçer. Hepinizi çok öpüyorum. Hepinize de başarılar diliyorum. O zaman hoşça kalın. Yarın sınavda bol şans.